Tam Finans projemize hoş geldiniz. Mayıs ayındayız. Artık teslim zamanındayız. Genel anlamıyla toparladık. Ufak tefek işlerimiz var. Onları hızlıca çözüyoruz. Bugün Perşembe, Pazartesi günü taşınacaklar. Kısaca size mahal mahal göstermek istedim. Burası giriş alanımız. Karşıda büyük toplantı odamız var. Hemen ana girişte bulunuyor. Giriş bankosundan hemen yönlendirmek için büyük müşteriler için. Burası en büyük açık ofis alanımız bizim. Burada operasyon, krediler, mali işler gibi bölümler bulunuyor. Genelde GME odaları, ondan sonra açık ofisler olarak devam ediyor. İlk genel müdür yardımcısı odamıza bakalım. Toplantı masamız, oturma alanlarımız, müdür yardımcısı masalarımız. Waffle tavanıyla uygun bir renk yaptık. Kapaklarımız nasıl? Tam Finans'ın renkleri üzerinden bir kapak tasarımımız var. Genel anlamda bu alanda bu kapak tasarımı mekanı gösteriyor. Tavalarımız mor. Tam Finans'ın logosundan yola çıkarak yaptık. Üçgen, çok güzel üçgen sarkıt aydınlatmalarımızla destekledik. Aydınlatma planımız genelde gridal bir aydınlatma planımız var. Tava üzerinden giden. Ortalarda sarkıt aydınlatmalarımız var. Bazı duvarlarımıza motivasyon duvarları eklenecek. Bazılarına çalışmaları yapacağız biz. Burada gördüğümüz camlar yazı tahtalarımız. Kendi içlerinde not almak istediklerinde normal bir tahta kullanmak istemedik. Boyalı bir cam üzerinden bir yazı tahtası planladık. Bu şekilde imal ettik. Bunlar hem açık ofislerde var hem bazı genel müdür yardımcı odalarında var. Şu iki odamız Zoom odamız. Zoom toplantı odaları. Gene yazı tahtaları var içlerinde. Waffle renklerinde burada da farklı bir rengi tercih ettik. Bir başka GME odamız. Burada yuvarlak masa kullanmışız. Bu alan açık ofisimizin sonu. Bu bölümdeki açık ofisimizin sonu. Yo'daki ilk işinde, <laughs> ilk projende neler yaşadığını anlat bakalım. Mesela şu koridorun bir hikayesini bize anlat.
Abi o anlatılmaz yaşanır diyeyim. Ne diyeyim şimdi?
Kaç uykusuz gecem vardı?
Epey var abi. Epey var ama hepsine değdi vallahi. Çok güzel bir proje çıkarttık ortaya. 110 gün gibi bir kısa bir sürede.
Evet, hakikaten bu hale sıfırdan 110 günde geldik. O yüzden çok mutluyuz.
İşverenimiz de mutlu, biz de çok mutluyuz. Burası insan kaynakları bölümümüz. Benim açıkçası projede en sevdiğim manzara buraya ait. Özellikle genel müdür yardımcı odasının manzarası çok iyi. Ofisimiz gene açık ofis, toplantı odası, Zoom odası ve GMY odası halinde gidiyor. Buraya da yavaştan yerleşmeye başlamışlar. Bu odanın manzarası hem Mecidiyeköy'e bakıyor. Mecidiyeköy E5 manzarası var. Hem yan tarafta torunlar var hem de ön taraftaki peyzaja bakıyor. O yüzden çok seviyorum bu odayı. Ya ama mesela GMY, genel müdür odası direkt şeye bakıyor. Boğaz manzarası. Kız Kulesi falan görülüyor ama ben bu manzarayı daha çok seviyorum. Bir toplantı odamız var gene. Mevcut da yazı tahtalarımız var. 3500 metrekarelik bir alanda yaptık biz imalatlarımızı. Olabildiğince en verimli şekilde kullanmaya çalıştık. Her bölüme belirli alanda toplantı alanları tasarlamaya çalışıldı tasarım ekibimiz tarafından. İşte burası bizi en çok zorlayan yer. Burada hem 4. katın hem 3. katın klima santralleri var. Çok ciddi bir kanal hacmimiz var burada. Bunları bu koridordan geçirmek, bu imalatları yapmak gerçekten bu projenin en can alıcı noktasıydı. Mor kanallarımızla beraber iyi bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Burası iç denetim odası. Gene bir açık ofisimiz, toplantı odamız ve GMY odamız var. Buranın da manzarası gerçekten çok güzel. İmalatı devam eden bir alanımız. Kapalı sosyal alanımız burası. Bir pergolamız var. İki tane platform yaptık. Masalarımız, bistrolarımız var. Yan taraf mutfak. Öğlen yemeklerini burada rahatlıkla yiyebilsinler, çay kahvelerini içebilsin diye düşündüğümüz bir sosyal alanımız. Bir iki gün içinde buranın da imalatını tamamlayacağız. Final videomuzda ve fotoğrafımızda sizlere sunarız burayı da. Ama büyük oranda inşa işleri çözüldü buranın da. Burası Ar-Ge alanımız. Büyük bir alan. İki tane GMY odamız var. İçeride bir toplantı masasının olduğu yer var. Burada inşa olarak eksik tek şeyimiz mobilyacımızdan bu duvarı bir kaplamamız gelecek. Onu da finish videomuzda gösteririz. Burası kaplanacak. Bu duvar komple. Onun dışında bir eksiğimiz yok. Burası da çalışmaya hazır bir alan. Toplantı alanı. IT bölümünün çalışma alanı. Satış yönetimi alanımız. Burada 3 tane Zoom odamız var. Bunların mobilyaları bugün ya da yarın montajlanacaklar. Sedirli bir alanımız burası. Farklı renkler kullandık biz burada. Gene bir açık ofis alanımız var. Bir toplantı odamız var. Bir GMY odamız var. Burası hemen genel müdür odasının karşısındaki alan. Burası genel müdür odamız. Hala mobilya imalatlarımız devam ediyor bizim burada.
Karşılıklı iki tane büyük kütüphanemiz var. Burada galiba genel müdürün ödülleri sergilenecek. Burada köşede bir kitaplığımız var ve hemen masanın arkasında bir kitaplığımız var.